Bakın da.
Ayakta kalan son.
Mutfak mutfak. Kanka 3 eldir Cypher oynuyorum. Aşırı sıkıldım. Kimse kusura bakmasın, özür dileyerek kilitliyorum.
Burada Cypher oynamana gerek yok zaten.
Ya yok yani biraz enter oynayasım var, kusura bakmayın yani.
Çakın kanka double entry bir şey olmaz.
Canın sağ olsun kanka.
Ama eğer bakayım takımın durumuna göre SC'ye dönebilirim.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Çok oku.
3 3. Bura 3. Yakındır be. Dikkat et.
Aa, 55 jet ya.
Ah lan Chamber ekstra aramasan.
2 ya da 3 hala. Koşun. Tek kişidir orası.
Şurası.
Info.
Böyleydi ya. Bok gibi öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum oradan gelmiş ya.
Tamam, double rotate yapalım şunu.
Ya biraz böyle şey deneyelim. En kötü fakeleriz ya.
Hmm.
Şunun çapı daha küçük olan neydi benim? Small muydu? Aynen.
Görüş sağlıyorum.
Buraya atacağım.
İpte lan.
Buldum.
Bak Chamber infosunu aldık.
Vurdum ona.
Buraya attı, buraya attı.
3 var yine. Bura 3.
Dolduruyorum.
Heal var mı?
Dolduruyorum.
Dönsene de.
Kanka gelin plan sağla.
Çok oku.
Bak gel tamam.
Geldi geldi.
İleriyi tarıyorum.
Yellow.
Görüldüler.
B'de düşman var.
Çözdü kanka.
Amına koyayım. Sova 100.
Görüş sağlıyorum.
O neymiş be kardeş ya. Yukarıda.
Biri gitti. Burası. Burası.
Daha değil.
Ok ne kanka?
Kanka ne yapıyor?
Düşündüğüm yerde değilmiş ya.
Duvar
<laughs>
Son 30 saniye. Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Oh.
Trap yok, bilginiz olsun.
Görüş sağlıyorum.
Backside'a attım o.
Görüş kısıtlanıyor.
Small.
Drone gönderiliyor.
Spike arkada, dikkat edin.
Bak gözünüzü seveyim. Kaldırsana.
Şeyde. Screen'de screen'de.
Arka.
Burası.
Dur bekle, ultim.
Arka dikkat.
Spike'ı gördüyse dönmez o arka.
Aa, bıraktık mı gerçekten Spike'ı?
Kanka yani gerçekten enteresan oynuyorsunuz ya. Vallahi. Nereye ölüyorsunuz kanka, gözünüzü seveyim ya.
Ben giremedim oyuna ya. Şu an var ya, problem direkt benim ama. Ya bu da biraz Raze oynamamaktan kaynaklı var ya. Raze oynasam daha aktif olurdum. Sorunacağım. Şeyde sarıda sarıda sarıda.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum ne oluyor ya? Arkaya trap atmayı unutmuşum beyler ya.
Abi.
Çıkmayın kanka, bekleyin smoke'ta amına.
Oğlum. Oğlum.
Çok ok.
Kaçınılmaz. Ayakta kalan son oyun.
Sağda sağda yakın.
Kanka sormak istediğim bir şey var. Neden burada bekliyorsun? Gözün.
İleriyi tarıyorum.
Siktir git kanka, bu ne amına koyayım ya.
Aa, smoke'tan smoke'tan.
Ayakta kalan son oyun.
Altında.
Sikiyim.
Görüş sağlıyorum.
Ya smoke atma bana artık çocuk.
Görüldüler.
Ayakta kalan son oyun.
Abi yok.
Tertemiz.
Adamlar aldı özgürlüğünü ya.
İleriyi tarıyorum.
Arka.
Arka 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 arka.
Bana avcı derler.
Kızdım ama. Bir düşman kaldı.
Çok oku.
Kalırdınız belki.
Direkt drone'la çıkacağım ya.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Bekliyorlar çünkü.
Uç bakalım.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Tamam. Öl.
Bu neydi lan?
Görüş sağlıyorum.
Düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi amına koyayım bak. Arkaya baksam side'e niye girmiyorsun diye. Side'e girsem arka gelip lurkluyor. Ya bildiğin bug'a sokuyor herifler ya. Ya mesela A'yı zorlamamamız lazım ama şu an takımdaki herkes düştü amına koyayım. Herkes düştü yani. Kimse şu an şey değil.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz. Ultim hazır.
Dön A'ya dön dön.
Dolduruyorum.
Drone'dan önce piklemeyin mi bekle. Operatörü bekliyor drone.
Drone gönderiliyor. Takipteyim. Şurası.
Ekran üstü de var.
Görüş sağlıyorum.
Ya Allah aşkına.
Arka arka arka. Sage dikkat et.
Çekilin yolumdan.
Kaçış!
Bakalım şey yaparız önemli
Yakalayamadım ya. İnandım ya var ya böyle.
İstiyorsan söyleyin öbür el alın.
He aynen.
Safe lane mi? Bitti oğlum oyun.
Restler.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Geçti.
Şu taktik şuradan full sekme iki bar atıyorsun. Zınk zınk tam şuraya düşüyor.
Şurası.
Okula yaklaştıklarını atmak daha mantıklı. Erken info almaya gerek yok zaten. Rotate'leme şansları oluyor. Takım side'a yakın girdiğinde ki bunlar büyük ihtimalle B rushlayacaklar bizim A stack yapacağımızı düşündükleri için. Çünkü full A koştuk yani ağırlıklı olarak. Yani ama belki de öndeler, aim fight'ımız daha iyi kafasıyla da düşünüp şey yapabilirler, o da ayrı konu.
Orada düşman var.
55 jet.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Şok oku. Uyu kardeşim.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Şansın yok.
Sağ yakın, sağ yakın.
Şurası.
Sarı var.
Yok, gitmiş, gitmiş.
Burası.
Oo. Sarıcı.
4 saniye yok. 4 saniye yok.
Bir düşman kaldı.
Daha değil.
Sarı.
İleriyi tarıyorum.
Love.
Vurdum ona bir kere.
Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka tek tek pikleyeceğinizi Allah için belli birlikte oynasanız ne olur?
Şok oku.
Mid geldi ya.
İleriyi tarıyorum.
Şaka gibi amına. Mid.
Görüldüler.
Omen orada var.
Uç bakalım.
Mutfak, mutfak.
Uyu kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi artık da vur şunu. Allah Allah, yırttık kendimizi amına.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
54.
55. Bir can. Ay ne yapıyorsun amına koyayım ya. Beklesen adam öldüreceksin ya.
Ha?
Aa.
Mükemmel. Görüş sağlıyorum. Şurası.
105 105 backside.
Ne şunu?
Aha.
Oynamak istiyorsunuz. Görüş sağlıyorum.
Bir var.
Drone gönderiliyor. Şurası. Bana avcı derler.
Low 80.
Şok oku.
Dönüyorlar ona göre.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ah.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yıl lazım.
Spike A'da düştü.
Diyorum.
Ah, kızdım ama.
Görüldüler. Gitti. Şok oku.
Tamam, mid dönecek gibi. 123 midde bir can.
Görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan.
Şok oku.
A var.
Ya ay amına.
A var beyler.
İleriyi tarıyorum.
14 chamber.
Buldum.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Ya zorluyoruz da yani yemin ediyorum. Bir hatamıza bakıyor ama çok çok gerici ya.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Ben
Spike B'de düştü.
Körü analarına sokacağım.
Dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Spike yerleştirildi.
Şok oku.
Bura bura var.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Kaçış şok yok.
Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 124 jet.
Burada hala 5 adam var. Nasıl oluyor lan?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Neye karşı?
Ya bu kadar ya.
Spike yerleştirildi.
Oy. Allah. Helal lan sana, helal.
Ent.
Saldıranlar kazandı.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu videoyu yayınlayacağım. Artık kaç maç attım bilmiyorum. 8 maç attım. Yok birinde ses kısıyor. Yok birinde ses double sekiyor. Yok işte bilmem ne oluyor. O oluyor. Vuramıyorum. Maç kötü geçiyor. Kliplik bir şey çıkmıyor. İzlenmeye değer bir şey çıkmıyor falan filan ama bu maç bence iyi yani. Hem maç kazanma olarak bir comeback atmamış olsam da en azından skor olarak, KD olarak bir comeback attım. Ve büyük ihtimal takım MVP'siyim diye düşünüyorum ben. Aynen. Takım MVP'si oldum. Bu videoda böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.